Siz benim hayalimdeki Fenerbahçe'yi anlamamışsınız. Biz halen anlamadık. Peki siz anladınız mı? yedi yıl, on iki teknik direktör, yüz otuz iki transfer, bir Eda Erdem heykeli, bir şeytan kupası, şampiyonluk hasreti için iki bin on bir kupasını müzeden çıkarıp sahada turlama ve sıfır şampiyonluk. Yıllarca Kadıköy'de devrilmeyen Fenerbahçe'nin yenilmezlik serilerinin bitmesi, Beyaz T V'de Rasim Ozan Kütahyalı'ya racon ve bir Türkiye kupası. Ne başarı ama. Ayrıca başkanlık döneminde Başakşehir, Trabzon, Beşiktaş, Galatasaray gibi takımların şampiyonluklarını görme. Galatasaray tura bindirdi. Üçülecek neredeyse. Ve derbi başarısızlıkları. Bitti mi? Bitmedi. Ligden çekileceğiz dedi. Çekilmedi. Başkan adayı olmayacağım dedi. Oldu. İstenmediğim yerde durmam dedi. Durdu. Türkiye Kupası'na katılmayacağız dedi. Katıldı. beş yıldızlı formalarla sahaya çıkacağız dedi. Çıkamadı. Bu yılda ligin bitmesine az bir süre kala neredeyse lige havlu attı. Bitti mi? Tabii ki bitmedi. Bu başarısızlıkları gören Ali Koç ne yaptı? Açın kapıları. Görevimizin başındayız dedi. Herkes duysun dedi. Bu haber en çok Galatasaraylılar sevindi. Galatasaray için Ali Koç winner başkan. Ne videosu? Yolla.
Anlatabiliyor muyum demek istedim? Adam bilmiyor. Adam oyuncuları tanımıyor. Yapıyı bilmiyor buradaki. Sen getir dünya getir Mourinho'yu koy atıyorum Fenerbahçe'nin başına. Bakalım ne yapacak? Baş, olamaz başarılı burada.
Kahin misin be adam? Kariyer olarak bir şey diyemiyorum ama hani her zaman soruyorlar ya Hacı mı Alex mi? Ben Sergen'i de bu kıyaslamanın içine koyuyorum her zaman. Eğer bu soruyu şöyle sorarsanız var ya, Hacı mı Alex mi Sergen mi? Ben Sergen derim. Bu toprakların ve bu ligin gördüğü en büyük yetenek Sergen'dir. Ah bir de koşsaydı.
Kızlar ben koşsam Barcelona'da oynardım. <laughs>
Futbol yetenektir. Sergen dünya futbolunun görmesi gereken en büyük yeteneklerden biriydi. Real Madrid'lerde, Chelsea'lerde, Bayern Münih'lerde oynadığını düşünsenize. Ama adam öyle bir kariyer hedefi seçmedi. Buna rağmen Türkiye'nin en iyi oyuncusu. Kariyer olarak demiyorum, yetenek olarak diyorum. Bence futbol zekası da öyle. Bence Ali Koç yönetimi Mourinho ile yola devam etmeyecekse, başka bir isim düşünecekse tartışmasız bu Sergen Yalçın olmalı. Ama dünyanın en iyi teknik direktörü Mourinho'yu da çöpe atmayalım ya. Çok şey kattı. We are clean. Ya sayesinde insanlar bol bol story akımı yaptı ya bununla. We are clean diyerek bol bol izlenme etkileşimi arttırdı. Futbol anlamında mı? Vallahi futbol anlamında sadece İsmail Kartal'ın değerini anladık. Yahu Sayın İsmail Kartal, sen bu doksan dokuz puanı nasıl topladın? Galatasaray'ı evinde bir sıfır yendi İsmail Kartal, biliyorsunuz değil mi? Ona rağmen yollandı. doksan dokuz puan aldı. Ama sonuç ne? We are clean. Osimhen. Yok, Osimhen gelecek bölümün konusu. Victor Osimhen. Gelin Galatasaray'a bağış yapalım ya. Osimhen gitmesin be. Ülkenin yarısı bağış yapsa kalır ya. Icardi Osimhen ikilisi ve üç sağlam takviye transferi. Hayali saç beyazlattırır. Ali Koç Türkiye ekonomisinin bir kısmına sahip bir adam. Ticari zekası ailesinden geliyor ve iş adamlığı asla tartışılamaz. Lakin futbol bambaşka bir dünya. Yabancı Bambu T V gelsin arkadaşlar. Yabancı hakem denildi. E geldi. Yenemedi. Yabancı var denildi. E geldi. Sonuç gelmedi. Yerli hakemlere devam dendi. Bu sefer de Türkiye Kupası elden gitti. Sadece bunlar elden gitmedi. Bu olaylar yaşanırken kardeşlikler de elden gitti. Herkes birbirine düşman oldu. Futbol kardeşlik ilkesinin bittiği şu günlerde Fenerbahçe'ye kurtarıcı olan ise Mert Hakan Yandaş oldu. Adam yedekken kırmızı kart görüyor ya. Öyle bir barışçıl. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç kalacağım dedi. Mourinho ile devam dedi. Peki soruyorum. Ali Koç devam ederse, Mourinho kalırsa gelecek sene ne değişir? Bunun cevabını sizlerin yorumuna bırakıyorum. Sizce Sergen Yalçın Fenerbahçe'nin başına geçmeli mi? Ya da Mourinho ile istikrar deyip devam edilmeli? Telefonu hazır tutun. We are clean akımı çekeceğim.
yüz yılı aşmış asırlık ağaçlar. Başa baş giden şampiyonluk sayıları. Başa baş kupa rakamları. İki denk rakip. Hayır, Beşiktaş'ta Fenerbahçe'den bahsediyorum. Galatasaray aldı gitti. Farkı çok açtı Galatasaray. Galatasaray artık zirvede yalnızlık şarkıları söylüyor. Ali Koç başkana sabah akşam dua ediyor. Galatasaray için şampiyonluk o kadar normalleşti ki. Belki üç gün seviniyor, bilemedim beş gün seviniyor. Galatasaray tarihinin en gizli kahramanı Ali Koç'tur. Ali Koç olmasaydı Galatasaray belki bu kadar farkı açamazdı. Zirvede bu kadar yalnız başına kalamazdı. Ama hakkını yemeyelim Ali Koç'un. Fenerbahçe ile Beşiktaş'ı denkleştirdi. Beşiktaş on altı şampiyonluk, Fenerbahçe on dokuz şampiyonluk. Beşiktaş otuz altı kupa, Fenerbahçe otuz beş kupa. Beşiktaş üç yıldız, Fenerbahçe üç yıldız. Galatasaray mı? yirmi dört şampiyonluk, yirmi beşincisi yolda. dört yıldızlı, beşi de takmak üzere. elli dokuz kupa, altmış bir olmak üzere. Aktif elli dokuz kupanın bir tanesi de Şanlıurfa'da Ali Koç tarafından Galatasaray'a hediye edildi. Büyük Başkan Galatasaray'da Osimhen, Icardi, Morata, Fenerbahçe'de El Nesri, yaşı kırka dayanmış Zeko ve nerede olduğu bilinmeyen Cenk Tosun. Galatasaray oturmuş bir on biri, Fenerbahçe'nin ligin bitimine az kala hala belli olmayan on biri. Galatasaray özgüvenli, Fenerbahçe endişeli. Galatasaray güçlü, Fenerbahçe yorgun. Galatasaray emin, Fenerbahçe değil. Galatasaray'ın başarısızlığı altı ay tahammülü yok. Fenerbahçe'de başarısızlık yedi yıl olsa da sorun yok. Ali Koç'un Jose Mourinho'sunun aşağıladığı Okan Buruk, Ali Koç'un yönetimindeki Fenerbahçe'ye karşı dördüncü kupasını almak üzere. Hem de Süper Lig kupası. Ben burada Galatasaray taraftarına çok üzülüyorum. Gittiler bu yıl taze dört yıldızlı forma aldılar. Artık o formalar işe yaramaz. Çünkü beşinci yıldızı takıyorlar. Mecbur kalkıp gidip beş yıldızlı forma almak zorundalar. Dertlere bak ya. Ama Fenerbahçe taraftarının böyle bir derdi yok. on beş yıllık formayla yine gidebilirler. Aslında bu Fenerbahçe için bir ekonomik başarı değil mi ya? Kahin Dursun Özbek. Fenerbahçe dördüncü yıldızı takmadan biz beşinci yıldızı takarız dedi. Ama Fenerbahçe'nin sistemi bozuk. on bir yıldır yükleniyor. Ne bitmez bir yüklenmeymiş. Gecesini gündüzüne katıp Fenerbahçe için varını yoğunu ortaya koyan taraftarlar Norveçli oldu. Hatırlıyorsunuz değil mi? Yönetime istifa diyen, laf söyleyen bazı spor yorumcular tarafından hain ilan ediliyor. Ahmet Çakar da hala her zamanki gibi Fenerbahçe şampiyon olacak diyor. Bu yönetim adaletsizliğinden sadece Serhat Akın ses çıkarıyor. Adam bas bas bağırıyor. Fenerbahçe için kurşun yiyor ama yine de vazgeçmiyor. Fenerbahçe için savaşıyor. Fenerbahçe her zamanki gibi gelecek sene bu kez şampiyonuz dedi. Aslında Galatasaray taraftarı artık gönülden bağırıyor Ali Koç'a. Gitme, sana muhtacız. Bu yirmi beşinci şampiyonluk gelirse var ya, Ali Koç Rams Park'a özel olarak davet edilmeli. Sonuçta emeği çok. Osimhen kariyer rekoru kırıyor. Torreira gizli golcü gibi beş tane gol atıyor. Galatasaray maçlarda rakibine gol fırsatı vermiyor. Gol oranı vermiyor. Olmaz denilen Morata forma giriyor. Eren Elmalı diye bir isim geliyor. Tam oynaması gerektiği gibi oynuyor. Yunus kariyer sezonunu oynuyor. Davinson Sanchez'e söylenecek bir şey yok zirvede. Lemina ise duvar gibi. Ligin bitimine beş altı hafta kala daha on biri belli değil. Bir hafta içinde on birden sekiz oyuncu değiştiriyor. Special One. Bitik Kayseri'den üç gol yiyor. Samsun'la içeride golsüz berabere kalıyor. Galatasaray'a karşı üç maçta galibiyet alamıyor. üç kulvarda şampiyonluk umutlarını yitiriyor. Jose Mourinho kalkıp bir de ülkemizi eleştiriyor. Aşağılıyor. Küçük görüyor. Ve yönetimdeki Ali Koç en küçük öz eleştiri olmadan açın kapıları, görevimizin başındayız, devam diyor. Jose Mourinho'nun tek başarısı ne biliyor musunuz? Fenerbahçe'ye gelmek. Ha bir de We Are Clean. Eskiden Fenerbahçe'nin repliği o sene bu seneydi. Şimdi ise gelecek sene kesin şampiyonuz. Galatasaray taraftarı mutlu, Ali Koç'a duacı. Peki Fenerbahçe taraftarı?
Jose Mourinho dedi ki lig başlamadan şampiyon belliydi. Ne demek bu? Galatasaray önceden şampiyon yaptılar demek. Galatasaray'ın oynadığı futbolu izlemiyor mu Fenerbahçeliler? Senin hangi maçın bu seviyede? Onu geçtim. Sanki koskoca Jose Mourinho Fenerbahçe taraftarının aklıyla alay ettiğini sanıyorsun. Ama yanılıyor. Çünkü algı ve yapı bitti. Taraftar mutlak sonuç istiyor. Algı taktiği yapana kadar maç içerisinde bir taktik yapsan Kayseri'yi de yenmiştin, Samsun'u da yenmiştin, Beşiktaş'ı da yenmiştin. Hatta sıfır sıfırlık maçta Galatasaray'ı da yenmiştin. Ama yapmadın. Kabul edelim ki Mourinho artık bitmiş. Beşiktaş gelir yener, yapı dersin. Galatasaray üç maçta galibiyet alamazsın, yapı dersin. Samsun'a içeride puan kaybedersin, yapı dersin. Kayseri'den son dakika gol yersin, yapı dersin. O zaman sorarlar. Madem bu kadar üst düzey bir adamdın, o zaman niye Avrupa'dan elendin? Orada da mı yapı var? Ya Jose, derdin alacağın tazminat ise bu gidişle alırsın. Ülkemizin ruhunu bilen, futbol anlamında zekası olan, ülke basınına yabancı olmayan biri lazım Fenerbahçe'ye. Bence bu isim Sergen Yalçın. Adam olmaz denilen Beşiktaş'ı şampiyon yaptı. Ruhu biliyor, taktik zekası var. Futbolcunun konfor alanını sağlıyor. Özel hayata müdahale edip futbolcuyu boğmuyor. Garip ilkel kuralları yok. Ve dediğinin arkasında duruyor. Özü sözü bir. Yerli bir teknik direktör seçeneği varsa bu Sergen Yalçın olmalıdır. Aksi takdirde bu Jose var ya, Ocak ayında havlu attırır bu Fenerbahçe'ye. Adamın niyeti iyi değil. Adamın derdi futbol değil. Adam baktı yönetim kolay lokma. Başarısızlık onlar için problem değil. Alayım bari tazminatımı öyle gideyim dedi. Ya da Jose Mourinho gerçekten bitmiş. Futbolu unutmuş. Kaldı ki en kötüsü bu. Ya da Fenerbahçe'yi hesaba almıyor. Küçük görüyor. Böyle düşünüyorsa var ya altında kalır. Fenerbahçe Jose Mourinho'nun boğazında kalır. Fenerbahçe'nin F'si Jose Mourinho'yu ezer geçer. Merak ediyorum, Aziz Yıldırım olsaydı Jose Mourinho bu kadar rahat olabilir miydi? Bu kadar kötü sonuca rağmen çıkıp bu demeçleri verebilir miydi? Fenerbahçe'yi hesaba almamazlık yapabilir miydi? Hiç sanmıyorum. Aziz Yıldırım Jose'yi öyle bir baskı altına alırdı ki futbolcular korkudan her maç öncesi nasıl oynarız hesabı yapardı. Jose geceleri uyuyamazdı. Yarınki maçı nasıl kazanırız hesabı yapardı. Aziz Yıldırım dünyanın en iyi teknik direktörü falan dinlemez. Jose'yi iyi bir sarsardı. İşte burada yönetim farkı ortaya çıkıyor. Yönetim Fenerbahçe'nin en büyük problemi. Ama korkmayın Galatasaraylılar. Kahramanınız Ali Koç devam ediyor. Öyle dedi. Ama Ali Koç yapamıyor. Baskınlık yapay olmaz. İçten gelir. Bugün Aziz Yıldırım olsaydı Jose Mourinho Fenerbahçe'ye bu kadar saygısız olmazdı. Fenerbahçe'yi bu kadar küçük göremezdi. Ali Koç daha Jose Mourinho'nun ilk hatasında, ligin başında gel bakalım Jose, kamuoyu önünde hesap ver deseydi olaylar bitmişti. Adam o kadar rahat ki rakip teknik direktörü maymun der, yönetim çıkar baba yapar der. Çıkar ülkeyi aşağılar, Jose'dir yapar der. Okan Buruk'un burnunu sıkar, Jose yapar der. Ki kaldı ki bunlar magazinsel problemler, magazinsel hatalar. Sezon başından bugüne Jose'nin bir oyun planı yok. Taktik yok. İstikrarlı bir ilk on bir yok. İddia ediyorum Aziz Yıldırım olsaydı sezon başında ilk hatasında hesaba çeker, kamuoyu önüne atardı. İçeride Fenerbahçe'nin kralının, liderinin kim olduğunu gösterirdi. Değil Jose, Guardiola olsa ne yazar? Aziz Yıldırım yıldız efsane diye pohpohlamazdı. Adam ayak ayak üstüne attı diye Alex'i kovdu. Jose kim ki? Fenerbahçe takımının en büyük problemi yönetimdir. Sadece bir örnek. Derbi ciddiyeti yok. Kültür bitti. Kadıköy'ün bir ağırlığı kalmadı. Her şeye geçtim, futbolcunun bir arzusu yok. Takım ruhu yok. Eskiden derbilerde savaş çıkardı. Şimdi bakıyorsunuz Fenerbahçe derbileri Galatasaray Beşiktaş için sıradan bir lig maçı. Rekabet bitmiş. Bayram havası yok. Mesela Sergen Yalçın gelirse inan edin yönetimin veremediği ruhu futbolcuya verir. Hissettirir. Taraftarıyla takımı barıştırır. Sergen Yalçın ilk etapta bir adapte sorunu yaşar belki. Ama sonradan açılır, alır ve yürür. Futbolcuyla abi kardeş olur. Futbolcu onun için oynar. Çabalar yırtar kendini. Fenerbahçe'nin ne olduğunu hatırlatır. Ama bir günde değil. Zamanla.
Osimhen'in Galatasaray'a gelmesi çok iyi. O dönem Icardi sakatlanmıştı dedi. Gizli kahraman, büyük başkan. Ben rakip taraftar olsam Fenerbahçe camiasının bölünmüş parçalanmış halinden haz duyardım dedi. Kısacası rakip taraftarlar Fenerbahçe'nin düştüğü durumdan mutlu dedi. Cihazlarınızın algılarıyla oynamayın. Duyduğunuz açıklamalar şaka değil, gerçek. Fenerbahçeli çocukların durumunun henüz çok dramatik olduğunu düşünmüyorum dedi. Aynı programda istifa etmeyeceğim, Mourinho ile devam da dedi. Adam kendince haklı. Henüz kendince dramatik bir son görmemiş. Tam bir dramatik son göreyim de öyle gideyim diyor herhalde. Daha ne kadar olacaksa. Düşmana güven, dosta korku veriyor. Büyük başkan bunca şey yaptıktan sonra imza toplayarak onur kırıcı bir şekilde gönderirlerse bu da kaderde varmış deyip gideceğiz dedi. Ali Koç'un gitmesi için imza olayı işe yarar mı bilmiyorum ama taraftarız biz, çekeriz cefa, Ali Başkan bizi bırakma sözleriyle tüm rakip taraftarlar sizin duacınız başkanım. Korkma. Çünkü Galatasaray tarihinin Metin Oktay'dan sonraki en büyük gizli kahraman Ali Koç'tur. Galatasaray artık şampiyonluğa sevinmiyor bile. Almanya'nın Bayern Münih'i oldu. İngiltere'nin son yıllardaki Manchester City'si oldu. Sıradanlaştı. En tuhafı çocuklar henüz dramatik bir son yaşamadı dedi. Ben bu lafa çok takıldım. Başkan, çocuklar dramatik bir son yaşamadı. Tam yaşasın bence öyle gidin. Bu yolda da sakın Jose Mourinho'yu yollamasın başkan. O da olsun bu süreçte. Eee tango iki kişiliktir. Ve ayrıca Japonya değiliz sonuçta. Bizim en büyük özelliğimiz koltuk bulduğumu yapış. İster ekonomi kötü olsun, ister takım kötü gitsin. Size ne? Koltuk benim koltuğum. Otururum. Koltukta oturmak güzeldir. Milletin psikolojisi kimin umurunda? Milletin akıl ruh sağlığı kimin umurunda? Liyakat kimin umurunda? Şöyle ki Fenerbahçe Cumhuriyeti diyorlar ama monarşiyle yönetiyorlar. Stadın üstüne Mustafa Kemal Atatürk yazıyorlar. Saddam Hüseyin ilkeleri uyguluyorlar. Hayalinizdeki kadroyu kuracağız diyorlar. Rakip takım transferi övüyorlar. yedi yılda sıfır şampiyonluk çekiyorlar. Televizyon programına çıkıp özgüvenle konuşma yapıyorlar. Ve kalıyoruz diyorlar. otuz milyon insanın sesine kulak tıkıyorlar. Gördünüz değil mi? Resmen Ali Koç imza hakkınızı kullanmayın biraz daha kalayım dedi. Başarısızlık, yedi yılda sıfır şampiyonluk, Fenerbahçe'yi rezil duruma düşürmek bize yakışır ama demokratik bir şekilde imza toplayıp bizi görevden yollamak size yakışmaz dedi. İnanılması zor gerçekler. Sonuç olarak Ali Koç devam ediyor. Galatasaray ve diğer rakip takımların taraftarı bu gece rahat uyuyor. Peki Fenerbahçe taraftarı? Galatasaray'ın yirmi beşinci şampiyonluk yolundaki en büyük hamlesi Osimhen. Adam biraz daha zorlasa kaleye geçecek. Bir adam düşünün. Tek işi forvet. Gol atmak ve skor almak. Adam defansa geliyor. Oyun kuruyor. Top çıkarıyor. Asist yapıyor. İçeride dışarıda saygı kazanıyor. Hiç yerinde durmuyor ve yorulmuyor. Üstüne üstelik kırk yıllık Galatasaraylı gibi. Türk futbol tarihi daha önce böylesini görmedi. O gelmiş geçmiş en iyi topçu. Dünya üzerinde hangi takıma koyarsan koy, hangi mevkiye koyarsan koy bu adam oynar. Ama kiralık. Şu an Galatasaray yönetimi tüm hamlelerini Osimhen'i almak üzerinde kuruyor. Gitme ihtimali üzerinde asla durmuyor. Gitme ihtimalini düşünmek bile istemiyor. Yönetim şu anda Osimhen'in kalması için görülmemiş bir mücadele içine giriyor. Topyekün Galatasaray tarafı Osimhen'in kalması için taşın altına elini koyuyor. Ama bu Galatasaray'la bitmiyor. Osimhen'in kararı belirleyecek bu işi. Şu an için kalacağım veya gideceğim gibi bir demeç vermiyor. İma bile etmiyor. Renk göstermiyor. Çok profesyonel bir karakter. Fenerbahçe ne yapıyor? <laughs> Yok, bu bölüm ona girmeyeceğim. Fenerbahçe için bir bölüm değil bir sezon yetmez. Formda bir Torreira, duvar gibi bir Lemina, Yunus gibi bir kanat, üç dört sağlam takviye transferi, Osimhen, Icardi ikilisi. Düşünebiliyor musunuz ya? Galatasaray Avrupa'da bile bu sene çok büyük bir başarı elde edebilir. Galatasaray bu sene bambaşka bir yerde olabilir. Ama Osimhen kalırsa.
Kokoş bir tayfa ile bir gün Cihangir'de kahve içiyoruz. Bilirsiniz siz Ecegil. Ortam güzel. Konu bir ara aile üzerine geldi. Kokoş tayfa şey diyor. Biz babamızdan bugüne kadar bir tokat bile yemedik. Dedim vallahi ben de babamdan bugüne kadar bir tokat yemedim. Döner tekme, yumruk, vantilatör sopası. Sıra gelmedi ki tokata. Öyle güzel dayaklar yedim. Ben gece dayak yemeden uyuyamazdım. İlla dayağımı yiyeceğim, öyle uyuyacağım. Zorlardım babamı. Babam benim yüzümden yaşlandı. Çocukken çok yordum ailemi. Hiperaktifliğim asla durmuyordu. Anneannemi bile çıldırttım. Anneannem çok anaçtı ama biraz küfür ederdi. Bir gün Adıyaman'daki kuzenim Muhammed'le beni yanına çağırdı. Biz biraz haylazlık yapıyoruz mahallede. Anneannem bize şunu demek istiyor. Efendi olun. Çağırdı bizi, koydu önüne. Oğlum hacı yolda yürürken yere sürtmesin. Biz mesajı aldık. Bize sinirlenir şey derdi. Eşek araları siz biraz rahat durun. Çok seviyordum kendisini. Ne? Asil Müslüman kardeşim. Bak ben bu adamla var ya üç Ramazan geçirdim. üç Ramazan'ın her günü bu adamın ağzında tek bir laf vardı. Hem bu dünya için çalışırım hem diğer dünya için çalışırım. Bir tane jip almıştı kendine o zaman. Onun kredisini ödüyordu. Her sabah bizi bunun için rahatsız ediyordu. yedide kalkmam lazım, sekizde kalkmam lazım. Ekstra iş yapıyor ya jipi için. Orucu da bırakmıyor. Her iki lafından beri hem bu dünya için çalışıyorum hem diğer dünya için çalışıyorum. Ama bu yıl öğrendik ki artık sadece bu dünya için çalışıyor. Oynanan şu futbol, isteksiz oyun, sessizleşen ateşsiz tribün, taktiği olmayan bir teknik adam, başarısız bir yönetim ve gereksiz bir algı politikası. Bence Fenerbahçe'nin bu şartlarda sekiz puan geride olması bile bir mucize. Ortada bir ruh yok. Yıllardır derbi izlerim. Fenerbahçe'nin Kadıköy'de oynanan hangi derbi maçında maç boyunca rakip taraftarın bestesini dinledik? Ben hatırlamıyorum. Fenerbahçe bitmiş. Fenerbahçe artık Galatasaray'la rakip bile değil. Galatasaray yirmi beşinci şampiyonluğu almak üzere. Yönetim daha şampiyonluk kutlaması yapmadan gelecek sezon planlaması yapıyor. Galatasaray taraftarı Avrupa'da başarı yoksa istifa edin gidin diyor. Bir maçlık yenilgiye bile tahammül edemiyor. Bir maç kötü performansla ipe götürüyor. Taraftar doksan dakika futbolun içinde kalıyor. Fenerbahçe bir yıl şampiyon olsun. Ali Koç'un bir dönem daha başkanlığı kesin. Algısı bozuldu Fenerbahçe camiasının. Taraftarlar şu an tek bir konuda hemfikir. Ali Koç istifa. Başkanın umurunda mı? Taraftar bıkmış, küsmüş, kırılmış. Ali Koç buna rağmen devam diyor. Hem de Fenerbahçe hesabı almayan, Suudi Arabistan'a gitmenin yollarını arayan, lige havlu attıran Jose ile. Farkında mısınız? Bugün Jose Fenerbahçe içerisindeki hiçbir olumsuzluğu konuşmuyor. Sadece Galatasaray ve algı politikasını uyguluyor. Yarın öbür gün ülkemizden giderse dünya kamuoyu önünde ilk kurşunu Fenerbahçe'ye atar mı? Çünkü Jose o potansiyelde. O da istemiyor. O da kopmuş. İsmail Kartal'dan fazla ne kattı Fener'e? Hatta Fener'e ne kattı? Hiçbir şey. Madem istikrar diyorsunuz, doksan dokuz puan almış İsmail Kartal'ın ne suçu vardı? Ülkemizde ikincilik başarı değildir. Ama bir sezonda doksan dokuz puan toplamak çok büyük bir başarıdır. Jose kafasını gerçekten Fenerbahçe'ye verse, Süper Lig'e verse yapar. Ama adamın kafası ne Fenerbahçe'de ne de bu ligde. Ülkeyi hesaba almıyor. Küçük görüyor. Bence yirmi beşinci şampiyonluk Galatasaray'a şimdiden hayırlı olsun. Fenerbahçe ligi havlu attı. Siz Fenerbahçeli misiniz? Çok fanatik Fenerbahçeli dostlarım var ve hepsi mutsuz. Soldan birisi yatıra kaldıra gidiyor, hiç gördünüz mü? <laughs> Biz görmedik de. Uçan kaçan futbolcuya sahip Fenerbahçe sezonu sıfır kupayla kapattı. En kötü sezonlarından birisini yaşayan Trabzonspor belki bir kupayla kapatabilir. Fenerbahçe'nin dinamiklerinde kupa kazanmak yok. Takım doksan dokuz puan alsa bile yok. Camianın kupayla ilgili bildiği tek şey elli dokuz öncesi kupalar. Yenisini almaya akıl bile etmiyorlar. Yeltenmiyorlar bile. Son yedi yıl bir kupa. Türkiye Ligi sizin olsun, biz Avrupa'da alacağız dediler. Orada da alamadılar. doksan dokuz puan toplayan İsmail Kartal'dan bir şey olmaz dediler. Jose'yi getirdiler.
Jose'den de bir şey olmadı. Taraftarlar Aziz Yıldırım dönemi bitti, Ali Koç başkanı Fenerbahçe şampiyon dediler. Aziz Yıldırım dönemini mumla aradılar. Hasret on iki yıla yükseldi. Galatasaray rekabeti açtı gitti. Galatasaray bugün kupayı alırsa var ya, Türkiye'de altmış bir kupanın direkt sahibi oluyor. Avrupa'yı saymıyorum bile. Onda altmış üç. altmış birinci kupayı da Trabzon elinden alması var ya, çok büyük bir ikonik olur. Galatasaray için altmış bir kupa demek Fenerbahçe ile arasındaki kupa sayısının iki katı demek. Kaldı ki Fenerbahçe Türkiye'nin en çok kupa kazanan ikinci kulübü değil, üçüncü kulübü. Henüz kupayı almadığı için aktif olarak Galatasaray'ın elli dokuz kupası var. Beşiktaş'ın otuz yedi kupası var. Fenerbahçe'nin otuz beş kupası var. Bu açık elli yılda zor kapanır. iki bin sekiz yılından sonra asla bir daha katılamadığı Şampiyonlar Ligi'ne katılacak. Bu da olumlu bir sürecin başlangıcı olacak. Evrene mesaj oluyorum ama evren bile inanmadı buna. Ama böyle sonsuza kadar gitmez ki. Sonuçta bu Fenerbahçe. Bir yerde bu kötü gidişat duracak. Futbol güzeldir. Futbolun içinde rekabet varsa daha güzeldir. Her sette kaşem içeride moruk, bana bir on bin lira ver, kaşem atınca sana tekrar atayım diyen birisi vardır. Depresif ve gergin bir set asistanı. Bazı saatler kızgın, bazı saatler çok neşeli bir çaycı. Yapıma yaranmaya çalışan bir köstebek. Dünya ile bağını kesmiş keyifçi kostüm ekibi. İnşaat işçisinden farksız sanat ekibi. Ben niye buradayım diyen bir bumcu. Biz dışında hepiniz küçüksünüz, hepiniz rezilsiniz, sizden iğreniyorum diyen bir reji ekibi. Yok abi ben öyle değilim. Asla sabahları ayılamayan, ayılsa bile sürekli set arasında karavana gidip rejinin onu aramasını sağlayan, sürekli sufle isteyen, prodüksiyonun şoförü gibi kullanan, ezberini her gün sette yapan bir oyuncu da vardır. Set işleri zor ve moruk. Ama seviyoruz. Sinema televizyon bizim işimiz değil, hayatımız. Olmazsa olmazımız. İyi ki sinema, yaşasın sinema. Ha bir de bir gün repo yaptıran, bir günlük o repoyu da uykuda geçirtiren yüz elli dakikalık Türk dizileri. Siz de iyi ki varsınız. Ülkemizde altmış bir kupa, artı bir UEFA kupası, artı bir UEFA Süper Kupası, yirmi beş Süper Lig şampiyonluğu, bir Avrupa Ligi şampiyonluğu, bir UEFA Süper Kupası şampiyonluğu, on yedi Türkiye Süper Kupası, on sekiz Türkiye Kupası şampiyonluğu ve kırılması çok zor rekorlar. Galatasaray kupaların takımı, şampiyonlukların takımı, tartışmasız Türkiye'nin en büyük futbol takımı. En yakın rakibine altı şampiyonluk fark attı. Armasında iki yıldız da önde. Galatasaray'ın bu tarihi başarısına rağmen Galatasaray taraftarı mutsuz. Çünkü Avrupa başarısı istiyor. Çünkü Galatasaray'ın kurulma amacı bu. Türk olmayan takımları yenmek. Kaldı ki Galatasaray zamanında bunu çok başardı. Ama son dönemlerde bundan uzak kaldı. Avrupa önemsenmedi. Galatasaray taraftarının artık beklentisi tamamen Avrupa. UEFA Şampiyonlar Ligi'nde en kötü çeyrek final görmek istiyor. Galatasaray taraftarı lig şampiyonluğundan artık haz almıyor. Osimhen kalırsa, birkaç takviye iyi transfer yapılırsa Avrupa başarısı içten bile değil. Taraftarın aklındaki şu: Hacı ile aldık, Osimhen'le yine alırız. Şüphesiz Galatasaray Türkiye'nin en büyük takımı. Artık bu büyük takımın tek bir görevi var. Avrupa'da başarı getirmek. Ülkenin imajını doğrultmak. Bu ülke imajı için çok önemli. Zaten ülkede rakip de kalmadı. Kiminle rekabet edecek? üç yıldızlı iki kulüple mi? Onlar hangimiz önce dördüncü yıldızı alalım savaşı verirken Galatasaray Avrupa'da başarı elde etmek için savaşmalı. Şampiyona daha fazla şampiyon olmak yakışır. Galatasaray zaferlerini kutlarken Fenerbahçe ve Beşiktaş'a dördüncü yıldızı önce hangimiz alacak savaşında başarılar diliyorum. Bakın bu gidişle Galatasaray altıncı yıldızı Fenerbahçe beşinci yıldızı takmadan alır. Ya biz böyle diyelim de ileride tutar mutar. Belki de birileri bu kez Bambu T V'nin bu kasetini yer. Bulgaristan ülkesindeydim. kırk sekiz saatlik bir programımız vardı. Orada toplam sekiz saat uyudum. Dün yirmi dokuz yıllık hayatımda ilk kez on dört saat aralıksız uyudum. Yani bir kalktım bir F B I aramamış. Dünya üzerinde beni aramayan tek bir canlı kalmamış. Kimse o kadar uyuduğuma inanmıyor. Evet ben bile.
Psikolojisi bozuk olan ülkemin psikolojisini bozan psikolojik dram Türk dizileri. Gülmeye ihtiyacımız var diyoruz. Şak! Bol alamakta bir Türk dizisi çıkarıyorlar. İzleyici gülmek istediğini söylüyor. Gönül Dağı dizisini yapıyorlar. Şak! Ulusal kanalda çok güldünüz. İçine biraz dram koyalım diyorlar. Metin abi özür dilerim ama doğru. Günde yirmi saat dizi çekiyoruz. Yeri geliyor repo yapmıyoruz. Baldızı enişteye, kaynanayı dünüre, komşuyu kocaya, kuzeni kuzene, kaynı yengeye, kayınbabayı geline çaktırıyoruz. Topluma çakış dersi veriyoruz resmen. Kimin kime çaktığı belli değil. Kimin kime çaktığı belli olmayan bu diziler bitmeden bol çakmalı hikayelerle ilgili mizah programları yapıyoruz. O programlarda öğreniyoruz ki meğerse bu diziler bizim aynamızmış. Hasan Can'a gideceğim bu arada. Yeğen amcasının karısına daha fazla çakamadı diye Adnan Ziyagil'i suçlayıp küfür ettik. Her yaz bunu dram diye baştan izledik. Boy boy magazin reklamları geçtik. Sadakatsizliği meşrulaştırdık. Bir dizide amca varsa kesin haindir, kesin sapıktır, kesin şerefsizdir. Enişte varsa kesin karısını aldatır. Enişte varsa kesin baldıza yürür. Toplum olarak bunu izlemeyi seviyoruz. Haz alıyoruz. Dışarı çıkınca da namus bekçisi kesiliyoruz. Dizi izliyoruz, mafya oluyoruz. Dizi izleyip kokoş oluyoruz. Dizi izliyoruz, sapık oluyoruz. Dizi izliyoruz, katil oluyoruz. seksenler dizisi gibi şöyle aile dizilerini çok özler olduk. Neşeli Günler, Aile Şerefi, Gülen Gözler falan artık çok zor. Yapılmıyor. Bir tane Mutlu Aile Defteri çekildi. Onun da sonunda enişte kayınçosunun karısına çaktı. Film öyle bitti. Senaristlerin tek derdi şu an şu. Dizilerde, sinemalarda kimi kime çaktırsak. Ben Türk dizisi izlemiyorum. Neden izlemiyorsun kardeşim? Çok şey kaçırıyorsun. Sen hiç merak etmiyor musun? Kimin arkadaşı kimin abisine, kimin babası hangi komşunun eşine, kimin eşi kimin eşine çakmış. Bunlar merak edilmesi gereken konular. Ben yabancı dizi izliyorum. Sanki yabancı diziler çok farklı. Gerçi biraz farklı. Orada artık direkt erkek erkeğe.